Full Up English'ten sevgi ve selamlar. Bu videomda sizlere Y D S, YÖKDİL veyahut da üniversitelerin dil bölümlerine girişlerde kullanılan sınavlarda nasıl başarılı olabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bu sınavlarda bizi nasıl bir format beklediğine bir göz atalım. İlk olarak kelime ve gramer soruları arkadaşlar sınavın başında mevcut. Hemen arkasından yine kelime ve gramer sorularının yer aldığı cloze test dediğimiz paragraf içerisinde cevapları yerleştireceğimiz bir soru türü var. Hemen sonrasında cümle tamamlama sorularını görüyoruz. Onun arkasında diyalog tamamlama soruları geliyor. Bir diyalogdaki boşlukları tamamlama. Sonrasında yukarıda verilen cümleye en yakın anlamı içeren seçeneği işaretleme, yani restatement dediğimiz bölüm mevcut. Onun da akabinde verilen bir duruma uygun bir cümle söyleme. Yani size bir durum oluşturuluyor. İşte arkadaşından özür dileyeceksin gibi mesela, o durumda söyleyebileceğiniz uygun cümleyi söyleme sorusu. Sonrasında ise Türkçeden İngilizceye ve İngilizceden Türkçe'ye çeviri soruları ve testimizin en sonunda da sevgili arkadaşlar beş tane cümle içerisinden anlam akışını bozan cümleyi bulmanız isteniyor. Bu arada arkadaşlar az önce bahsettiğim soru tiplerinden duruma uygun cümle ve diyaloğu tamamlama YÖKDİL sınavında çıkmıyor. Çünkü o daha çok akademik bir sınav olduğu için konuşma bazlı bir soru tipi bu sınavda yer verilmiyor. Ben de sevgili arkadaşlar bu sınavlardan en son girdiğim sınavda seksen soruda bir yanlış yaparak çıkmayı başardım. İşte bu videomda sizlere üç adımda bu sınavlarda nasıl başarılı olabileceğinizi adım adım anlatacağım. Birinci adımımız gramer çalışması. Neden gramer çalışmamız gerekiyor? Çünkü az önce de ifade ettiğim gibi sınavda direkt gramer sorusu var. Bu birinci sebep. İkinci olarak bu sınavların tamamı biliyorsunuz ki yetişkinler için ve yetişkin beyinleri analitik olarak düşünmeye alışmıştır. Hani bir çocuğu bugün alın, İngiltere'ye, Amerika'ya bırakın, direkt olarak İngilizceyi öğrenecektir. Ancak on sekiz yaşını aşmış bir birey olayları sebep sonuç ilişkisiyle açıklamazsanız, yani mesela geniş zamanda he, she, it'te s takısı gelir, onu oraya koyman gerekiyor diye analitik bir açıklama yapmazsanız bu doyuma, bu anlama ulaşmadan bir sonraki aşamaya geçmekte zorlanıyor. Neden böyle? Çünkü yetişkin beyni sebepler ve sonuçlar üzerinden, yani nedensel olarak çalışmaya alışmış bir beyindir. Gramer öğrenmemiz için üçüncü sebebi gelecek olursak arkadaşlar, birazdan göreceğiniz soru çözme taktiklerini anlatırken bu taktiklerde ne anlatıldığını anlayabilmek için de asgari miktarda gramer bilgisi gerekiyor. Şimdi gelelim ikinci adımımıza. Şimdi grameri aldık değil mi? Bu bir teknik bilgidir aslında. Grameri aldık. Peki şimdi ne yapacağız? Almış olduğumuz bu gramerin cümleler ve paragraflar içerisinde nasıl geçtiğini görmek için okuma yapacağız arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi almış olduğumuz teknik bilgiyi sahada kullanarak bir saha çalışması yapıyoruz. Şu şekilde bir örnekle anlatayım durumu. Ben size bir enstrüman çalmayı öğretiyorum. Mesela gitar. Size gösteriyorum, işte burada şu tele basacaksın, şu şekilde akor yapacaksın gibi. Ama bir türlü o gitarı size verip çalmanıza müsaade etmiyorum.
İşte eğer siz grameri öğrenip okuma yapmazsanız tam olarak bu örnekteki gibi olur. Peki doğru olan ne? Önce teknik bilgiyi al, işte nasıl bir enstrüman olduğunu gitarın öğren, sonra kendin al bizzat uygula. İşte okuma tam olarak bunu ifade eder. Aynı zamanda okuma yapmak kelime öğrenmenizi de sağlar. Bu arada kanalımızda bununla ilgili birçok okuma parçasının bulunduğu bir oynatma listesi var. Seviyenize göre seçerek okuma çalışması yapabilirsiniz. Şimdi geldik üçüncü adımımıza. Şimdi adımlarımızı bir hatırlayalım. Gramer öğrendik, teknik bilgi altyapımızı oluşturduk. Okuma yaparak bu öğrendiğimiz grameri bizzat pratik ettik. Şimdi geldik üçüncü ve son aşamamıza. Üçüncü aşamamız arkadaşlar soru çözme. Zaten aslında asıl hedefimiz burasıydı. Ancak buraya kademeli bir şekilde geldik. Her zaman ifade ettiğimiz gibi. Eğer siz bu adımlardan herhangi birini atlarsanız ne olur? Sıfırdan direkt ikiye veyahut da birden direkt üçe geçmek gibi yanlış bir şey yapabilirsiniz ki biliyorsunuz böyle zıplamaları yapabilen kişi sadece Türkiye'de Cüneyt Arkın. Soru çözerken de sevgili arkadaşlar yanlışlarınızı muhakkak kontrol ederek ve neden yanlış yaptığınızı anlayarak bu şekilde ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Yoksa kara düzen şeklinde değil yani. Soru çözme deneyimi kazanmak arkadaşlar gerçekten çok kolay olmuyor. Yani uzun süre soru çözmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle düşünün. Biz Türkçedeki tüm üniversite sınavındaki Türkçe sorularından bahsediyorum. Ana dilimiz Türkçe olmasına rağmen nasıl bu sınavlardaki soruların tamamını yapamıyorsak İngilizceyi biliyor olmak da bu sınavlardaki soruları çözeceğiniz anlamına gelmiyor. O sınavlardaki soru tiplerine, yaklaşımına aşina olmak için bol miktarda soru çözmeniz gerekiyor. İşte tam da bu noktada soru çözme teknikleri aklımıza geliyor ve şimdi size benim girmiş olduğum sınavdaki bir soru çözme tekniğini bizzat soru üzerinde göstereceğim. Despite profound differences diyor ki büyük farklara rağmen in their morals and ideas, moral işte ahlaki değer ve fikirlerindeki büyük ayrılıklara rağmen. Şimdi bu cümlede bizim için şöyle bir ipucu var. Bu cümlede arkadaşlar bir özne yok. Bakın aralarındaki büyük ayrılıklara rağmen diyor ama neyden bahsettiğini bize söylemiyor. O zaman virgülden sonra gelen cümle bana tas tamam düzgün bir özneyle başlamalı. Dolayısıyla these forms ve these people direkt eliyorum. Çünkü bu şekiller ve bu insanlar dediği bu insanların kim olduğunu ben bilmiyorum. These kim? Yani these diye kastettiğin şey nedir bilmiyorum. Net bir özne değil, attım. Geriye kaldı B, C ve D şıkları. Şimdi bunlar içerisinde de şöyle bir kriterim var. Burada ne yazıyor? Their. Peki their nedir? Onların. Demek ki aşağıda bana çoğul bir öğe vermesi lazım. Şimdi ikinci ipucum ise şu. Differences farklılıklar demek. Yani buranın eksi olduğunu düşünüyorum farklılık kısmının. Burada ise ne var? Despite e rağmen. Şimdi biz biliyoruz ki despite bir zıtlık bağlacıdır ve kendisinden sonra olumlu gelirse diğer taraf olumsuz, olumsuz gelirse diğer taraf olumlu olur. Şimdi despite'tan sonra difference kelimesi farklılığı ifade ediyor. Ben bunun eksi olduğunu düşünüyorum ve buraya bir eksi koyuyorum. Diğer tarafta ise olumlu bir öğe arayacağım.
Similar arkadaşlar benzer demektir. Farklılıklarına rağmen benzer dediğinde ve their onların ifadesi Spanish ve Azteklerle de örtüşeceği için cevabın direkt B şıkkı olduğunu bu şekilde anlamış oluyorum.
Bu videoda da söyleyeceklerimin sonuna geldim. Sınavlara girecek tüm arkadaşlarımıza başarı dileklerimle bir başka videoda görüşmek üzere.